Bebeklere ve çocuklara yapılan aşıların içinde de bulunan formaldehit hakkında Doktor Aidin Salih Gerçek Tıp kitabından neler yazmış, gelin göz atalım. Formaldehit çok tesirli bir kimyasal zehirdir. Bebeklerde ve çocuklarda lösemiye sebep olduğu düşünülüyor. Formaldehit bebek cenini gibi insan parçalarının da mumyalanmasını ve bozulmamasını sağlıyor. Her tür ürünün bozulmasını önler. Sıva, duvar kağıdı, tekstil, halı flex, boya, yağlı boya, lastik, mobilya, her çeşit deterjan ve vücut bakım ürünlerinde kullanıldığı gibi et, balık, sucuk, yağ, tahıl, hayvan yemi, tohumculuk ve bütün aşılarda kullanılır. Formaldehitin en yaygın kullanıldığı alanlar sıkıştırılmış tahtadan yapılan yer döşemeleri, dolaplar, duvar kaplamaları, mobilyalar, oda spreyleri, dokuma kumaşlar, deterjanlar, döşeme cilaları, duvar kağıtları, halılar ve boyalardır. Evin ısı ve nemi ne kadar yüksek, ev eşyaları ne kadar yeni ise havaya karışan formaldehit miktarı o kadar fazladır. Aroma ve emülgatör türü bütün katkı maddelerine bozulmayı önleyici olarak katılır. Lavabolarda sterilize edici ve koruyucu olarak kullanılır. 50 yıldır yoğun bir şekilde kullanılan formaldehit güçlü mutajen ve alerjenler arasındadır ve ödem, kronik rinit, bronşiyal astım, alerjik gastrit, kolit ve aşırı duyarlılığa neden olabilir. Aşırı duyarlılıksa bir sonraki formaldehit etkileşiminde daha şiddetli bir reaksiyona yol açar. Gıda, kozmetik, ev eşyası, sigara dumanı, egzoz gazı ve inşaat malzemesinden direkt vücuda giren veya havaya karışan formaldehit mide suyuyla reaksiyona girdiğinde kansere sebep olan zehir oluşturarak burun kanseri, akciğer kanseri, beyin kanseri ve lösemiye sebep olur. Haberlerde içinde formaldehit bulunan ufak bir şişenin kırılması sonucu birkaç kişinin zehirlendiği dile getirilmişti. Görüleceği üzere insanlar doğrudan veya dolaylı olarak bu kimyasal zehirlere maruz kalıyor. Peki siz çevrenizde bebeği ve çocuğu lösemi yani kan kanseri olan çocuk gördüğünüzde aklınıza ilk olarak formaldehit gelir mi?